Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi de bu renklerde ipler kullanacağım. Turkuaz mavisi 292 numara krem, sade krem arkadaşlar. Turuncu da 244 numara. İplerim markası Altın Başak. Yeşil ipim de 2 numara arkadaşlar. Bu şekilde iplerim. Tığım da 22 numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Ben bir tane oluşturdum. Size de ilk defa yapıyor gibi anlatıyorum. Hemen tığ battı yuvasında sık iğne ile ipimi tutturuyorum. İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım. İki tığ battı atlayıp üçüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. 1 2 üçüncüyü tığ battının üzerine yapıyorum. 4 ile 5'i de yanındaki yuvaya. Ve 1 2 3 4 5 6 7 tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Hemen ilk yaptığım trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. Yine 1 2 3 4 zincir. 2 defa doladım. Trabzan oluşturdum. 2 3 4 ve 1 2 3 4 zincir ve birleştirdim. 4 zincir, 2 defa doladım. 1 2 3 ve 4. 1 2 3 4 zincir ve birleştirdim arkadaşlar. Burada yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturuyorum. 2 tığ battı atlayıp 3. tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim.
2 zincir bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. 5 zincir trabzanın arkasından sık iğne ile tutturuyorum. Yine 2 zincir hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Bu şekilde iki çiçek arası ne kadar aralık bırakmak istiyorsak çimen oluşturuyoruz arkadaşlar. 5 zincir birleştirdim. 2 zincir, 2 zincir çekiyorum. Bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. 5 zincir birleştirdim. Tekrar 2 zincir ve birleştirdim. Bu şekilde arkadaşlar yazmamızın kenarını bir tur yapıyoruz. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. Hemen ipimi alıyorum. Hızlıca parmağıma doluyorum arkadaşlar. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Burada modelimi ters çeviriyorum. Tersten başlıyoruz. Buradaki ilk trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum ve diğer trabzanın tepesine birleştirdim bu şekilde. Yine aynı şekilde 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hemen buradaki trabzanın tepesine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve en sonki trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. 1, 2, 3 zincir. 2 defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4 zincir birleştirdim. Tekrar 4 zincir, 1, 2, 3.
1, 2, 3, 4. 2 defa doladım. 1, 2, 3, 4 zincir ve birleştirdim. Hemen ortadaki zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. 1, 2, 3. 10 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Zinciri birleştirdim. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 1, 2, 3 ve buradaki zincirin üzerine geçiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa doladım ve 1, 2, 3, 4 zincir, 2 defa doladım. 2, 3, 2, 3.
Ve birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Krem rengi ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve buradaki ilk zincirin içerisine sık iğne ile birleştiriyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Birinci kirpik, 2, ve 3. Bir tane zincir çekiyorum. Diğerine geçiyorum. 5 zincir. Birinci kirpik, 2, 3. Bir tane zincir çekiyorum. Diğerine geçiyorum. 2, 3. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Gayet de güzel, kolay bir model oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Modelim ütüsü arkadaşlar, ütülendiğinde kalıp gibi olacaktır. Asla da bozulma olmayacaktır. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerinin fotoğraflarını oya.hobim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. İki çiçek arası da gayet ideal oldu. Eksik ya da fazla istediğiniz kadar aralık bırakabilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.